Müşteri odaklı olmaya çalıştık. Biliyorsunuz Sipay olarak bizim hem bireysel hem de kurumsal müşteri kitlemiz var. Öncelikli amacımız gerçekten müşterilere katma değerli hizmetler verebilmek. Katma değerli hizmetleri genişleterek de aslında 360 derece farklı hiçbir finansal kuruluşa ihtiyaç duymadan tüm finansal işlemleri gerçekleştirebilmek amacıyla bir platform oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da aslında bu başarımızı biraz daha hani müşteri gibi düşünüp müşteriye uygun ürünler geliştirerek katma değerli hizmetler vererek yaptığımızı düşünüyoruz diyeyim. Tabii biliyorsunuz 2025 bizim için çok önemli yıllardan biri oldu. Seri B turumuzu tamamladık. 776 milyon dolar değerlemeden 78 milyon dolarlık bir yatırım aldık. Bu yatırımla birlikte aslında yine bizim için çok önemli olan şeylerden biri olan yurt dışı operasyonlarımızı başlatmış olduk. Hem Güney Afrika tarafında hem Azerbaycan tarafında yavaş yavaş operasyonlarımızı başlattık. Bu bizim için şöyle kritikti. Biz 2027 yılı içerisinde yurt dışında IPO yapmayı hedefleyen bir şirket olduğumuz için yurt dışı gelirimiz bizim için kritik ve önemliydi. 2026 ve 2027 yıllarında da yurt dışı hacmimizi arttıracağımız katma değerli ürünler gerçekleştirmeyi düşünüyoruz diyebilirim. Onun dışında 2026 yılı içerisinde, 2025 yılı içerisinde eksik kalan lisanslarımızı tamamladık. Şu an birçok lisansa sahip bir kurum tarafındayız. Hem BDDK hem Merkez Bankası tarafından regüle ediliyoruz. 2025 yılında 2026'ya geçmeden ondan da çok ufak bahsedeyim. Biz hem hesap.com'u kurduk hem de Ideasoft satın alması gerçekleştirdik. Dolayısıyla aslında az önce bahsettiğim gibi 360 derece hizmet verebileceğimiz bir yapı oluşturabilmemiz için tüm değerleri oluşturmaya başladık. 2026 yılı içerisinde de aslında bu misyon ve vizyonda ilerleyip müşterilerimize 360 derece hizmet verebileceğimiz diğer katma değerli ürünlerimizi de canlıya alıyor olacağız. Aynı zamanda da yurt dışı hizmetlerimizi büyüterek devam edeceğiz. Sipay 5 yaşında, Sipay olarak da Webrazzi'ye 4 yıldır katılıyoruz. İlk yıl biraz daha bizim için böyle hazırlık yılıydı. Çok sevdiğimiz bir etkinlik, gayet güzel. Katılımcı kitlesi harika. Tüm arkadaşlarımız ve iş ortaklarımız burada. O yüzden ellerinize sağlık, gayet güzel. Teşekkür ederim.